Hocam şimdi endoskopiye girmem gerekiyor. Anladım ben onu.
Yok. Tam tersi. Tam tersi.
Şimdi.
He? Tam tersi. Tam tersi.
Ha, anladım. Tabii tabii. Yani o, o şey. Tamam zaten benim ona girme şey olmaz. Çok A, a, anladım.
Tabii. Anladın sen onu.
Tamam tamam hocam.
Tamam.
Yalnız hocam biraz çekiniyorum. Ee, şey korkuyorum yani açıkçası.
Nedir? Korkacak bir şey yok. Nedir ki?
Yani hani cihazı bir gösterseniz hani cihaz.
Tabii. Tabii. Neden olmasın? Hicabi, getir kardeşim şu cihazı.
Ee, hocam bu mu?
Evet. Aletimiz bu.
He, ama şimdi biraz uzun gibi hepsi mi şey olacak?
Yok, hepsi değil. Ne kadar ihtiyaç olursa o kadar. Biz bitti mi oradan geri dönüyoruz.
Ee, hocam ben bir düşüneyim.
Düşünme kardeşim.
He?
Düşündükçe kafanda büyür bu.
He?
Düşünme.
Neden?
Düşündükçe büyür bu.
Kafamda mı büyür?
Evet.
He, büyür mü?
Daha da büyür.
He.
İnanamazsın ne kadar olduğuna, bir an önce yap.
Kafada mı büyütürüm bunu?
Büyütürsün.
Büyüt.